Herkeslere selamlar. Selam millet. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün bundan bir yıl önce 11. sınıfta fark ettiğim bir şeyi sizle paylaşmak istiyorum. Bilmiyorum, daha önce başka bir yerde görmedim. Siz böyle bir metot gördüyseniz aşağıya bırakın yani. Çünkü ben görmedim. Baktım biraz, araştırdım. Genelde farklı farklı yöntemler var da onlar da bilmiyorum. Bence bunun kadar iyi <laughs> değil şimdi. Ben ya da buna alıştım. Bunu sevdim. Bir de bunun her yerde kullanılabilir özelliği var. O yüzden bence güzel. Biraz doğaçlama takılacağım. Boş bıraktım. Bir elimden de kamerayı tutacağım için onu nasıl yapacağım diye düşünüyorum da. Hallederim ama. Keşke hatta anlata anlata gitseydim. Şimdi kareler, küpler ve üssü n'ler. İki basamaklı sayıların kareleri. Şimdi bunları hepimiz rahatça çarpa çarpa bulabiliriz, değil mi? Ama bildiğiniz üzere insan ömrü sınırlı. Mesela 37'nin karesini netleşiyor mu? Bu şekilde çarpacak olursak 49, elde 4, 200, 259. Çok asal sayıymış gibi göz çarpıyor ya. Vay be. <laughs> 21, elde 2, 111 mi yapıyor? Aynen. Topladığımız zaman 9, 6, 3, 1369 gibi güzel bir sayı çıkıyor mesela. Ama işte bizim zamanımız kısıtlı olabiliyor sınavlarda. 37'nin karesini hesaplarken direkt şu şekilde de hesaplayabiliriz. Şimdi bundan bahsedeceğim. 46 doğru doğru yaz 1369 bitti. Tabi bunda pratikleştiğiniz zaman zihinden yapıyorsunuz da. Şimdi ben buna gösterelim. İlk başta geçen sene nereden çıktı bu fikir aklıma? Ben boş boş düşünüyordum. Sonra aklıma şey geldi. 11'in karesi 120, 121 bildiğiniz üzere. Bir de aklıma 121 çünkü bir şeyleri çağdaştırıyor. X artı y'nin karesi geldi. X artı y'nin karesini açalım. X kare. Vallahi ışık çok yansıyor. Bir dakika. Şimdi biraz daha iyi sanırsam. Kalemleri alalım. Allah.
Tamam. Bir yandan da kamerayı tutmaya çalıştığım için mazur görün beni. Artı 2xy artı y kare. Bununla bunun arasında bir bağlantı görebiliyor musunuz? Belki şu anlık göremiyorsunuzdur. 21'in karesi 441. İkinci aklıma gelen sayı buydu. Hiç unutmam bu iki sayıyı. Bunun karesini hesaplayalım. 4x kare artı 4x'e. Khan Akademi gibi konuştum sanki. <laughs> Dur bir dakika ya, normal konuşayım. Artı y kare. Şimdi burada bir şeyler sırıtıyor aslında, değil mi? 2 var. 4 4 var. O zaman neyin sırıttığını gösterelim. 1 2 1 4. Benim fikrim ilk burada çıkmıştı. O yüzden buradan anlatmak istiyorum. 4 4 1. Bunun karesine 484 4x kare artı 8xy artı 4y kare. İşte görüyorsunuz artık x kare artı bunları da 4xy artı 4y kare eşittir x kare artı 6xy artı 9y kare. Güzel. Şimdi bu tesadüf mü? Bir kere bunun gibi bir şey yani çok zor tesadüf olma ihtimali. İlla orada bir Tanrı'nın parmağı vardır. Nasıl diyeyim onu? Orada illa güzel bir şeyler vardır. Hadi şimdi bunu inceleyelim. AB'nin karesi. Biz burada AB'nin karesini inceliyoruz, değil mi? Aynı zamanda bu neye eşit? 10A artı B'nin karesi çözümleme yaptığımız zaman. Tamam, onu da çarpalım. 100A kare artı 20AB artı B kare. Şimdi umarım bu kısmı anlatabilirim. Yoksa benim dediklerimi yalan olarak kabul edebilirsiniz yani. Çünkü ispatlamam lazım gerçek olmasını göstermek için. 100 A kare artı, ben bunu bu şekilde yazmak istiyorum. 10 çarpı 100 çarpı A kare 10 çarpı 2AB artı 1 çarpı B kare. Ben burada bir çözümleme yaptım fark ettiyseniz. Neyin çözümlemesini yaptım? A kare 2AB B kare. 3 basamaklı sayı ha. Şu şöyle, şu şöyle, şöyle. Bunun çözümlemesini yaptım. Ama ben biliyorum ki şimdi.
B kare, diyelim ki B kare 10'dan büyük bir sayı olsa, yani B 4'ten büyük, 4 ve 4'ten büyük bir sayı olsa, bu birler basamağı bölümüne çarpı 1'e iki tane sayı yazıyorum. Yani iki basamaklı bir sayı yazıyorum. Böyle bir şey mümkün değil ki. Mesela B kare büyüktür 10 olduğu zaman buradaki 1'i, mesela B kare eşittir 16 olduğu zaman bu 1'i buraya atmam lazım ki. Hani aslında 10 çarpanı atıyorum. <laughs> Burası 2AB artı 1 olsun. Örnek üzerinde şimdi daha güzel anlayabilirsiniz. Öyle tahmin ediyorum. Aynı şekilde burada da 2AB 10'u geçerse onu da buraya atmam lazım. Çünkü değil mi? Çünkü o zaman da 100 A kare artı işte A kare artı 1 gibi bir şey olur. Bilmiyorum. Belki 2 olur. Bunu görebilmek önemli işte. Ya buna da sayı vereyim isterseniz, fark etmez de. 2AB eşittir. Yine 16 olsun. Buradaki 10, 10 çarpı 10'dan 100 çarpanı verir. O da buradaki sayıyı destekler. Çünkü ben burada çözümleme yaptığım için ondalık sistemde. O yüzden A karenin katkısına gider. Tamam hocam. Gördük bunları. Ne işimize yarayacak? Hadi bunu uygulayalım. Buradaki fikri uygulayalım. Demin neyden örnek vermiştim? 37'nin karesinden. 37'nin karesi. Şimdi ben burada ne yaptım? B kare 2AB. Artık bu 10, 101 yazmıyorum. Hızlanalım çünkü. Ben kendim biliyorum ama onların orada olduğunu. B kare 49. 2AB 3 çarpı 7 çarpı 2'den 42. 3'ün karesi de 9. Aslında burada 900, 42 çarpı 10 ve 49 çarpı 1. Değil mi? Ben ne yaptım? 4'ü buraya attım. 46, 9. Hiçbir şey yapmıyorum aslında şu an. 4'ü de buraya attım. 1369. En sonunda yan yana yazı verin yani. Çünkü çözümlemede yan yana yazıyoruz bildiğiniz üzere. 1369 gördüğünüz üzere. Yani bu sizde alıştığınız zaman çok iyi işlem hızlandırır. Mesela 87'nin karesini mi hesaplayacaksın? 49, 64, 112. İşte 4'ü buraya at, 116, 11'i buraya at. 75, 6, 9. Aynen. 116 olacak. Şu 1'i fazladan <laughs> yazmışım. 69. Bunu daha da iyileşirseniz zihinden de yapabilirsiniz. Şimdi bunun bir güzel tarafı daha var.
Ben bu işlemi kareler, küpler ve üssü neler dedim ya. İki basamaklı küpler için de uygulayabilirim. Aynı zamanda size bir müjde daha vereyim. Ben burada ne yaptım? Açılım yaptım. Bu ABC sayısı olsa, 3 basamaklı olsa onu da yapsam. Orada da uygulayabilirim. O zaman 2 basamaklı küplerden biraz gidelim. Ondan sonra 3 basamaklıların karesine bakalım. Sonrasını zaten siz geliştirebilirsiniz rahatlıkla. Anlamadığınız şeyleri yorumlarda belirtin. Tekrar anlatırız. Video çekeriz en kötü. İki basamaklı küpler. Bu sefer AB'nin kübünü inceliyorum değil mi? AB'nin kübüne 10A artı B'nin kübü. Bakalım doğaçlama takılacağız. Ben de bilmiyorum ne çıkacak bu arada, şaka maka. Şaka değil bu arada. Şuraya yazayım. O tarafa fazla gitmeyelim. Kıyafetim takılıyor. Kameraman olmayınca. Kardeşlerim uyuyor çünkü. 1000 A küp artı küp açmasını biliyoruzdur. X artı y'nin kübünü. X küp artı 3x kare y artı 3xy kare artı 3y küp. Artı y küp. 3y küp değil. 1000 a küp. Bunun karesi çarpı 3. 300 a kare b artı 30 ab kare artı b küp. Güzel. Şimdi burada ne yapmıştık bu adımda? Basamaklandırmıştık değil mi? Aynısını yapalım. Yani basamaklandırmak diye bir şey yok tabii ki de. Çözümlemiştik. Çözümlü hale getirmiştik. 1000 çarpı a küp artı 100 çarpı 3 a kare b artı 10 çarpı 3 AB'nin karesi. Ya bunlar şu an ispat sürecinde olduğumuz için tabii ki de uzun olacak. Ondan dolayı şey yapmayın. Siz bunu kullanışta uçarsınız yani. Bilmiyorum. Uçarsınız demeyeyim de çok daha vakit kazandırır. B küp. Şimdi deminkinin aynı mantığı. B küp ondan büyük olsa hop buraya gidecek. Bu sayımız o şekilde olacak. Bu sayımız da A küp 3 A kare B 3 AB'nin karesi B küp. Bu şekilde bir sayı. Bunların hepsi birer basamak. Birer basamak demek yanlış olacak burada ama işte B'ler, onlar, yüzler ve binler. Belki geçebilir çünkü değil mi? Hadi yapalım bunu madem. 23'ün kübünden gidelim. Ben şimdi burada kontrol edemem. 23'ü 3 kere çarpmaya üşeniyorum. Siz hesap makinesinden açıp kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir yasa dışı işlem yapmadığım için bu doğru sonucu verecektir.
Video çok uzun olacak. Vazgeçtim <laughs> şeyi. O dedim ya. 3 basamaklıların karelerini. Onu siz yapabilirsiniz gayet rahatlıkla yöntemi öğrendikten sonra. Ne yapıyoruz? B küp alıyoruz. 3'ün kübü 27. Şeyin 2'nin kübü 8. Şimdi 3 çarpı 2'nin karesi çarpı 3. Bu ne yapar? 4 kere 9'dan 36. 2 çarpı 3'ün kübü oldu artık. Bir de baştaki 3 vardı. Onu da buraya attım. Bu da 54. 56. 5 at buraya 41. Ben de uzun zamandır bunun hakkında çünkü tekrar yapmıyordum. Unutmuş olabilirim yani. En az sayımızı yan yana yazalım artık. Şunları attık biliyorsunuz. Attıklarınızı çarpı atın bence. 1, 2, 1, 6, 7. Bir dakika. Aynen bunun gibi bir sayıdır. Çok da mühim değil. Siz bunları deneyip görebilirsiniz artık. Umarım anlaşılır olmuştur. Videonun başında dediğim gibi eğer anlamadığınız bir yer olursa yorumlarda belirtin ve de bu yöntemi biliyorsanız veya başka bir kaynakta gördüyseniz onu da paylaşın. Paylaşın yani. Belki daha geniş bir alana açılıyordur burası. Umarım size katkı sunar, faydalı olur. Yani zaman anlamında siz bunları sürekli aklınızdan hesaplayın yani aklınızdan gidin. Kaçın 45'in karesini hesaplayın. Gerçi 5'lerin karesini hesaplamanın kolay bir yolu var da onu karıştırmayalım şimdi. Artık bu yöntemle istediğiniz sayının karesini hesaplayabilirsiniz, küpünü veya. Bu kadar. <laughs> Kaldım öyle. Başka ne diyecektim? Bir şey yok. Eğer herhangi bir hatam, kusurum, eksiğim falan olduysa yine yorumlarda doldurabilirsiniz. Tartışabiliriz. Bence bu ispat yanlış falan diye. Belki tesadüf olduğunu düşünenleriniz olabilir hala. Onları açıklamaya çalışırım. En kötü tekrar video çekerim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar, iyi çalışmalar.